Şimdi bayraklarımızı bir indirip elleri görelim, eller ve eller, tüm eller hep birlikte.
Her şey her şey Türkiye için, dualarımız, hayallerimiz, göz bebeğimiz, o başkanımız. Hep onu söylüyor şarkılarımız. Kim durabilir milletin önünde? Bu sevda ölümsüz, herkesin dilinde. Bizi yıkmayı kolay mı sanıyorsun? Söyleyelim şimdi tüm dünya duysun. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, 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 çok seviyoruz.
Konya'yı çok seviyoruz. Ama çok seviyoruz. Konya ile çıktık yola. Konya ile geldik bugünlere ve bu sevmemiz, bu aşkımız aynen devam ediyor. Evet. Konya, vefanın şehri Konya. Dayanışmanın şehri Konya. Milli iradenin şehri Konya. Dünyada eşi bulunmayan Konya. Seni bir kez daha hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Başkentler başkenti Konya'yı, Mevlana Hazretleri'nin şehri Konya'yı, erenlerin, velilerin, hak aşkıyla yanan gönüllerin şehri Konya'yı bugün bir kez daha hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, Antalya'dan geliyoruz ve Antalya'da 100 bini aşkın sağ olsun dostlar vardı. Ama şimdi Konya'da aldığım rakam, resmi rakamı söylüyorum. 140 bin hamdolsun şu anda meydanda var. Bu ne aşktır ya Rabbi? Bu ne aşk? Demek ki aşkından koşan, aşık olursan karşılığını da bulursun. Ve şu anda şu alanı gördüğümüz zaman eyvallah. Ve bakıyorum pankartlar yazılmış. Bak bir genç enteresan bir pankart açmış. Ne diyor biliyor musunuz? Emri dağdan alanla değil, haktan alanla yol yürünür. Şimdi Bay Bay Kemal'in yanındakilerle beraber bunlar emri nereden alıyor? Kandil'deki teröristlerden alıyor. Öyle mi? Biz de emri Allah'tan alıyoruz. Ve 14 Mayıs'ta emri dağdan alanları mezara gömmeye var mıyız? Buna hazır mıyız? Bundan zaten benim hiç şüphem yok. Konya buna gereken dersi inşallah 14 Mayıs'ta verecektir. Gençler bir pankart daha açmışlar. 7 benzemez birleşti birbiriyle, 7 metre yürülmez hiçbiriyle, 7 düvele karşı doğrudan doğru reisle başlasın Türkiye yüzyılı demişler.
Kardeşlerim, sana da geleceğim, merak etme dur. Konya'nın gözlerinin ışıltısına meftun olduğum gençlerini, eli nasırlı çalışkan çiftçilerini, ihracat ve istihdam rekoru kıran sanayicilerini, Konyalı olmanın tüm asaletini üzerinde taşıyan hanım kardeşlerimi bugün bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Şair ne güzel söylüyor. Batmayan güneşe benzer hakka sevdası Konya'nın. Erenlerin davasıdır derdi davası Konya'nın. Toprağında ekin gibi ilim irfan başaklanır. Cahilleri kamil eder suyu havası Konya'nın. Konevi'den, Mevlana'dan, nice evliyadan, pirden nasip alır gece gündüz bayu gedası Konya'nın. Hanlar, Hakanlar doğuran kutlu anneler şehridir. Yüz yıllara, bin yıllara sığmaz rüyası Konya'nın. Rabbime bizleri bir kez daha Konya ile kavuşturduğu için hamd ediyorum. Rabbime bizleri 6 ay sonra yeniden Konyalı kardeşlerimle kucaklaştırdığı için hamd ediyorum. Sevdası da, davası da, rüyası da hak ve hakikat olan Konya'nın siz güzel insanlarıyla beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Maşallah yine meydanlara sığmayan bir Konya görüyorum karşımda. 14 Mayıs'ta yine destan yazmaya hazırlanan bir Konya görüyorum. Bu meydanda iradesine, istikbaline ve 21 yıllık kazanımlarına sahip çıkan bir Konya görüyorum. Ahde vefanız için, aşkınız, sevdanız için her birinize şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Mevla kardeşliğimizi muhafaza eylesin. Yol arkadaşlığımızı daim etsin diyorum. Şimdi buradan soruyorum. Hazır mıyız?
Konya 14 Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? 14 Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? 14 Mayıs'ta Türkiye Yüzyılı için hemen şimdi diyor muyuz? Selçuklu'nun başkenti Konya'da bu yakışır. Saadettin Konevi gibi, Hazreti Mevlana gibi, Şems-i Tebrizi gibi toprağını batmayan güneşlerin şereflendirdiği Konya'ya işte bu yakışır. Her bucağında ilmin, irfanın, bilgeliğin boy verdiği merhum Erbakan hocamızın şehri Konya'ya elbette bu yakışır. Rabbim sizlerden razı olsun. Konya'nın hayır dediğinden hayır gelmez. Konya'nın evet dediğine de Allah'ın izniyle şer bulaşmaz. İnşallah Konya Anadolu'daki varlığımızın, birliğimizin, dirliğimizin sembolü olduğu gibi Türkiye yüzyılının da teminatı olacaktır. Sevgili Konyalılar, çok değerli kardeşlerim, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Biliyorsunuz 6 Şubat tarihinde asrın en büyük tabii afetlerinden birini yaşadık.
Batman'da iş kurmak isteyen, işini büyütmek
Özellikle 7,6 büyüklüğündeki Elbistan depremi Konya'mızda da çok ciddi biçimde hissedildi. Depremin haberini alır almaz devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte belediyelerimizi de harekete geçirdik. Şimdi burada özellikle bir şey söylemek istiyorum.
çevre yolu gibi birçok konusuna biz müdahil olacağız.
Konya Büyükşehir Belediye'miz ile ilçe belediyelerimizin ekiplerini süratle komşu illere sevk ettik.
Aldığımız görev gereği sadece İstanbul'da değil, memleketin her köşesinin bu tür sorunlarıyla her gün ilgileneceğiz.
Depremde en çok yıkıma uğrayan Hatay'ı Konya'ya zimmetledik.
Söz veriyoruz Batman.
Konyalı belediyelerimiz gerçekten gurur verici çalışmalara imza attılar.
Bu arada sanırım kira fiyatları yüksek değil mi Batman'da?
Altyapıdan üst yapıya, aşevlerinden çadır ve konteyner kent kurulumuna kadar her ihtiyaçlarında depremzedelerin yanında oldular.
Ciddi bir sorun bu. Önemli bir konut politikası reformumuz var. Reformumuz var. Bu konuda da özellikle Batman'a çok nitelikli, çağdaş, özellikle dar gelirli insanlarımızın bu sorununu çözecek sosyal konut projemizi mutlaka Batman için hazırlıyor olacağız.
Muhalefetin tüm belediyelerinin yaptıklarını terazinin bir kefesine koyun. Konya'mızın bölgeye verdiği hizmetleri de diğer kefesine koyun. Hepsinde de Konya Çok daha ağır basacaktır.
Tabii şunu söyleyeyim.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle yattı, kalktı, orayı takip etti.
Batman'da en çok da çocuklar için, gençler için, kadınlar için hazırladığımız
Belediyelerimiz muhalefete ders verdiler. Nasıl millete hizmet edilir öğrettiler. Konya gönül belediyeciliğinin ne demek olduğunu tüm Türkiye'ye bir kez daha gösterdi. Buradan şov ve reklam yerine yaraları sarmanın peşinde koşan tüm belediyelerimizi tebrik ediyorum. Konya halkına da afetzedelerimize şefkatle sahip çıktıkları için milletim adına teşekkür ediyorum. İnşallah el birliği, gönül birliği içerisinde deprem bölgesini en kısa sürede ayağa kaldıracağız. Bir taraftan afetin izlerini, diğer taraftan da milletimizi hayallerine kavuşturacak vizyon projelerini devreye almayı sürdürüyoruz. Şimdi Karadeniz'de kardeşlerim, keşfedip karaya çıkardığımız yerli gazımızın sevincini milletimizle paylaşmak için ilk ay ısınma dahil konutlardaki tüm doğalgaz faturalarını ücretsiz yaptık mı? Ayrıca bir yıl boyunca yine konutlardaki mutfak ve su ısıtma ihtiyaçlarına karşılık gelen miktardaki doğalgaz tüketimini faturalardan düşüyoruz. Bu müjdemizle ilgili Cumhurbaşkanı kararnamesini ve kararını dün resmi gazetede yayınladık. Milletimizin tüm fertlerine